Dijital gülüş tasarımı nedir? Dijital gülüş tasarımı son yıllarda oldukça popülerleşen bütüncül bir tedavi şeklidir. Bu tedavide önemli olan hastanın estetik beklentileridir. Tabii ki öncelikle eğer tedavi gerektiren dişler varsa bu dişlerin tedavisi yapılmalıdır. Mesela diş boşluğu varsa buralara implant uygulanabilir ya da ağrılı dişleri varsa onların tedavi edilmesi gerekir. Gerekli tedaviler tamamlandıktan sonra birçok unsur aynı anda değerlendirilmelidir. Kişinin ten rengi, dudak yapısı, dudak şekli, gülüş hattı hepsi önemli unsurlardır. Bütün bu unsurlar değerlendirilerek hasta için en uygun gülüşü tasarlamak için tedaviye başlanır. Tedaviye başlamadan önceki ilk adım hastanın ağız içi dijital ölçülerinin alınması, fotoğraflarının ve videolarının çekilmesidir. Bu hem öncesi sonrası yapabilmek için hem de gülüşü tasarlarken hastanın suratı nasıl duracağını anlayabilmek için çok önemli bir aşamadır. Aldığımız ölçüler ve fotoğraflar doğrultusunda mock-up adı verdiğimiz provalar hazırlanır. Bu provalarla hem hastanın işlem sonrası gülüşünü görmesi hem de yapılacak minör değişiklikler için neler gerektiğini görmemiz açısından çok önemlidir. Yapılan provalar sonrasında hekimin ve hastanın onayı alındıktan sonra tedavi bu şekilde tamamlanır ve hasta istediği gülüş estetiğine kavuşmuş olur.